Düşme bölgesinin dışında kalma çabasındaki takımlardan Konyaspor'un bugünkü rakibi Trabzonspor'du. Konyaspor ligde yerini sağlamlaştırabilmek için puan ararken Trabzonspor ligi prestij için sürdürüyor.
Karşılaşmayı İbrahim Aksoy yönetiyor. Hareketlenen futbolcu İbrahim. İbrahim ceza sahasına giriyor. Kaleci Petronovic'le karşı karşıya ama pozisyon sonuç getirmiyor. İlk dakikalardan itibaren Boluspor atakları var. Cemal. Salih Petronovic'ten sıyrılıyor. Açısı dar, topu ağlara gönderiyor. Dakika on üç. Konyaspor bir, Trabzonspor sıfır. İşte pozisyon bir kez daha ekranlarınızda. Defansın arkasına sarkan isim Salih. Pozisyonu çok iyi değerlendiriyor. İbrahim, Nedim, Cemal'in vuruşu Petronovic. İkinci kırk beş dakika. Salih pozisyonunu kaybetti. Kaptan Kemal, Çukic, Serhat'ın yaptığı hareketi hakem Aksoy faul diyor, serbest atış. Hami vuruyor, defansa çarpan top kontrpiyede bırakıyor Lugosic'i ve Trabzonspor elli ikinci dakikada işte tekrar ekranlarınıza gelen bu golle bir birlik eşitliği sağlıyor. Nedim, köşe atışı Konyaspor'un, Nedim'in ortası, Salih, orta Sedat'ın kafa vuruşu ve Konyaspor yeniden üstün duruma geçiyor. Dakika altmış. Şehmuz'un taç atışı. Hami bu müsait pozisyondan yararlanamıyor. Salih ve hakem Aksoy'un kararı penaltı. O günün yaptığı hareketten sonra karar penaltı. Kaptan Savaş geliyor ve yetmiş üçüncü dakikada farkı ikiye çıkartan golü atıyor. Konyaspor üç, Trabzonspor bir. Soner, Lugusic, Abdullah, Çukic'in hareketi güzel, daha sonra aynı hareketi devam ettiremiyor. İkinci yarıda oyuna giren Hamdi ve Çukic bu pozisyondan yararlanamadı. Konyaspor maçı üç bir kazanıyor.
Trabzonspor güçlü takım. Bunu kabul etmemiz lazımdı. Biz e, stres içinde çıktı zaten maça. Muhakkak üç puan e, almamız gerekiyordu. E, dünkü oynanan Zeytinburnu Karşıyaka maçında da netice bizim istediğimiz e, durumda olmadı. E, bunun için takımımızda stres vardı, muhakkak vardı. Zor olacaktı. E, futbolun ne getireceği belli olmuyordu. bir sıfır galibiyetten tekrar bir beraberlik oldu. Tabii zorlandı. Takımımız genelinde zorlandı. E, bunu da e, daha evvelden, maçtan önce de bunu düşünüyorduk. Ama netice üç birdi. Bizim için önemli olan oydu. üç puandı.